Adam çorbayı şırıngaya çeker, ardından giysisinin içine enjekte eder. Sonra bir huni çıkarır, kırmızı şarabı da doldurur. Üzerine birkaç dilim domates ekler. Sonra bir termometre alır ve bifteğin sıcaklığını ölçer. Meğerse az önce lavaboya gidiyorum bahanesiyle restoranın mutfağına girmiştir. Mutfağı incelerken yere düşen yiyeceklerin tekrar toplanıp müşterilere sunulduğunu fark eder. Hamura ihtiyaç duyan aşçı, üzerine düşen sigara izmaritlerini umursamaz. Patates kızartması için kullanılan yağ ise asla değiştirilmez. Adam tüm örnekleri topladıktan sonra gelen hesap da onu şaşırtır. Ofise döner dönmez topladığı örnekleri laboratuvara göndermesi için yardımcısına verir. Çünkü adam gıda sektöründe çalışan bir kalite denetçisidir. Kısa sürede yiyeceği değerlendirir, farklı restoranlara kılık değiştirerek gider, yemek ve hizmeti bizzat deneyimler. Ardından bu restoranların değerlendirmelerini yazar, kitap halinde yayınlatır. Kalite denetçisinin yorumları gazetede yayımlanır, bu yüzden her restoran sahibi ondan çekinir.